Rainbow.
Rainbow.
<gasps>
Gökkuşağı.
Beze kurabiye.
Dalgona tadında. Makaron.
Beze kurabiye.
üç, iki, bir, başla.
Ceza.
Tadı sirke gibi sirke.
Jöle fincan.
Jöle fincan. Gökkuşağı.
Çubuklar.
Kırmızı,
Turuncu.
sarı,
Yeşil.
mavi,
Mor mor.
오!
Başardım.
Twizzler. Rainbow
Cake. Çok iyi. Gökkuşağı. Cheesecake. Peyniri seviyorum. Popping Boba. Çilek.
음.
Gökkuşağı çubukları.
오. 음.
Benim çubukta yanlış bir şey var. Bak. <laughs> Bu çok zor. Sıradaki boncuklu dondurma. Ay, dişlerim ağrıyor. Nikel Nips. Hmm, portakal.
오!
Limon tadında limon. Pamuk şekeri. Eriyor. Oh, hayır. Pamuk şekerim. Ölme pamuk şekerim. <laughs> Gökkuşağı şeker.
오.
Hoşçakalın.